Kiev'in kuzeyindeki Buça sadece savaş alanı değil, artık bir suç mahalli. Rus askerlerinin çekildiği kasabadan geriye kalan manzara tüyler ürpertici. Yollar ceset dolu. Hiçbirinin silahı yok. Belki de yemek bulabilmek için çaresizce dışarı çıkmışlardı. Görgü tanıklarına göre sorgu suali olmadan, hedef ayrımı gözetmeden vuruldular. Bazılarının elleri arkadan bağlıydı.
Alo.
Vahşet bununla sınırlı değil. Buça'da toplu mezar bulundu. Kilise bahçesindeki on beş metrelik çukurda üç yüz kişinin gömülü olduğu sanılıyor. Maxar Teknoloji Şirketi toplu mezarın uydu fotoğraflarını paylaştı. Buçalı sivillerin çoğu travma yaşıyor. En büyük korkuları Rus askerlerinin geri dönmesi. Dehşet verici görüntülere tepki büyük. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, Rusya'yı soykırımla suçladı.
This is genocide.
Bu gerçekten de bir soykırım. Bütün bir ulusun ve insanlarının yok edilmesi.
Zelenski, Avrupa Birliği'nin Rusya'ya karşı hazırladığı beşinci yaptırım paketinin yetersiz olduğunu söyledi. Daha sert önlem istedi. Şu anda iktidarda olmayan Merkel ve Sarkozy'ye de sitem etti.
Я запрошую пані Меркель.
Bayan Merkel ve Bay Sarkozy'yi Buça'yı ziyaret etmeye davet ediyorum. on dört yılda Rusya'ya yönelik taviz politikalarının nelere yol açtığını görmelerini istiyorum. İşkence gören Ukraynalıları kendi gözleriyle görsünler.
Dünya Buça'daki görüntüler karşısında dehşet içinde. Birleşmiş Milletler soruşturma çağrısı yaptı. NATO kabul edilemez dedi. Amerika Birleşik Devletleri sorumluların hesap vermesi için her aracı kullanacağını duyurdu. Rusya'nın Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi üyeliğinin dondurulması gündeme alındı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Putin ve ordu savaş suçu işledi derken, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, uluslararası adalet uygulanmalı diye konuştu.
Et euh, je pense qu'on est tous extrêmement choqués.
Bunlar bakması çok güç görüntüler. Savaş suçlarına işaret eden çok açık ipuçları var. Uluslararası adalet mekanizması işletilmeli. Petrol ve kömür alanı dahil yeni yaptırımlar gerekli.
Ancak Almanya, Rusya'ya enerji ambargosu çağrılarına yine olumsuz yanıt verdi ve Moskova cephesi. Kremlin Sarayı katliam iddialarını kategorik olarak reddetti. Sözcü Dimitri Peskov, iddialara şüpheyle yaklaşılmalı, Rusya'nın açıklamaları da dinlenmeli dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, ölmüş sivilleri gösteren videoların sahte olduğunu söyledi. Bu provokasyon Rusya'ya karşı emeller için kullanılmak isteniyor dedi. Rusya ceset görüntülerinde yerde kan olmamasına dikkat çekiyor. Bazı karelerde ölülerin hareket ettiğini ya da pozisyon değiştirdiğini iddia ediyor.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski bu katliam sonrasında Buça'daydı. Bugün geçtiğimiz saat içinde o noktaya vardı. Zelenski kentte incelemede bulundu. Gazetecilerle konuştu. Ukrayna lideri Buça'daki vahşet dünya tarafından soykırım olarak tanınacak. Rusya'nın yaptıklarını gördükçe müzakere etmek çok zorlaşıyor dedi. Rusya savaşı ne kadar uzun süre uzatırsa o kadar kötü olacak diye konuşan Zelenski, Buça'daki vahşetin sorumluları tespit edilene kadar Ukrayna huzur bulmayacak diye konuştu. Hemen biz de o noktaya dönelim. Ekibimiz Hasan Uylaş, Ümit Anar tam da Kiev yolunda. Hasan, İrpin'e de girdin. İrpin, Buça, e, Rus ordusuna karşı o pek meşhur, nerede olduğu bilinmeyen bir söylenti halinde olan altmış dört kilometrelik Rus askeri konvoyunun e, durdurulduğu ve en çetin çatışmaların yaşandığı, direnişin gösterildiği noktalardı. Sen İrpin'i gördün, Buça'daki durum ortada. Şu anda neredesin ve tabii sahadan neler aktaracaksın bize?
Sayın Tezer, aslında Buça'ya çok yakın bir noktadayız. Günlerdir yayınlarımızda da altını çiziyoruz. İletişim oldukça sıkıntı Buça ve İrpin'de. Yine elektrik ve şehre su verilemiyordu. Onun için e, yayınımız için Buça'nın dışına çıkmak durumunda kaldık. E, tabii sahaya baktığımızda İstanbul müzakereleri sonrası Rusya Çernigov ve e, Kiev çevresinden e, çekilme kararı almıştı nispeten. E, son kırk sekiz saatte sahaya baktığımızda Kuzeybatı cephesinden Rus güçler büyük oranda Belarus sınırına çekildi. E, zaten sahaya baktığımızda artık tamamen Ukrayna ordusunun özellikle Kiev ve çevresinde tam kontrolü sağladığını e, belirtelim. Tabii Rus güçler çekildikten sonra önce İrpin, ardından Buça, Gostomel ve yaklaşık otuz yerleşim yerinde e, Ukrayna ordusu tekrar kontrolü sağladı. E, dünden bu yana önce e, Buça'daydık, daha sonra bugün de İrpin'e girme imkanımız oldu. Tabii e, her nereye baktığımızda o savaşın e, izlerini e, görmek mümkün. Onlarca bina yıkılmış durumda. Şehrin altyapısı tamamen tahrip olmuş durumda ve sıcak çatışmalar dolayısıyla e, birçok ev, iş yeri zarar görmüş durumda. Tabii e, belki de dünyanın gözü son iki gündür Buça'ya çevrilmiş durumda. Dün sabah on iki yaklaşık bir buçuk saatlik yolculuk sonrası Ümit Anar'la birlikte Buça'ya giriş yaptık. E, tabii e, katliam görüntüleri e, özellikle medyaya düşmüştü. Hemen şehrin girişinde sağ tarafta bisiklette muhtemelen odur ki şehri terk etmeye çalışan orta yaşlı bir e, erkek cesediyle karşılaştık. İlerledikçe tabii o katliamın izleri e, Buça'da özellikle her sokakta görmek mümkündü ki yaklaşık iki yüz elli kişinin hayatını kaybettiği ifade edildi. E, Ruslar çekilirken e, Ukrayna ordusu kente girdikten sonra çok sayıda cesette karşılaştı. Bugün de e, biraz önce yayın yaptığımız noktaya gelmeden önce yine Buça'da e, bir kilise bahçesindeydik. Bir toplu mezar vardı.
E, hayatını kaybedenler, yani vahşice katledilenler daha doğrusu e, buraya defnedilmişti. E, onları da görme imkanımız oldu. Aslında hani sözün bittiği yer derler. Yıllardır biz e, Srebrenica katliamını konuşuyoruz. Belki de e, Bosna Hersek'te yaşanan katliam sonrası belki Avrupa en büyük katliamla karşı karşıya. Birleşmiş Milletler şu ana kadar bin dört yüz on yedi kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Ancak halen e, özellikle İrpin, Buça ve Gostomel hattında e, son günlerde yapılan arama tarama faaliyetlerinde dört yüzden fazla sivilin e, cenazesine ulaşıldı. E, ki az önce de altını çizdim. Özellikle Buça'da dün iki yüz seksen kişi e, toprağa verildi. Sahaya baktığımızda e, Kuzeybatı cephesi günlerce sıcak çatışmaların yaşandığı noktaydı. Artık nispeten sahanın kuzeybatı hattında e, daha sakin olduğunu belirtebiliriz. Ancak özellikle doğu ve güney cephesinde halen e, çatışmalar devam ediyor. Zaten e, Rusya Savunma Bakanlığı harekatın ikinci aşamasında Donbas'a ağırlık verileceğini açıklamıştı. E, Bu bağlamda Donbas hattında e, çatışmaların biraz daha şiddetlendiğini belirtelim ki Ukrayna Savunma Bakanlığı, yani Ukrayna güçleri aslında e, ağırlıklı olarak Donbas'a konuşlanmıştı. Artık e, çatışmaların bu hat üzerinde devam ettiğini ifade edebiliriz. Yine Rusya sınırındaki Harkov, Kiev'den sonra Ukrayna'nın en büyük ikinci kentiydi. Bu noktada da yer yer çatışmalar devam ediyor. Rus güçlerin İzyum'a ilerleyişi söz konusu ancak bu hat üzerinde de yine Ukrayna ordusu direnişe geçmiş durumda. Yine sabah saatlerinde günlerdir dikkat çekilen bir nokta ise Odessa'ydı. Sahil kenti Odessa'ya bir füze atıldı. E, yine tahliyeler söz konusu. Mariupol günlerdir aslında gözlerimizin çevrildiği bir noktaydı. Zira Rusya kenti kuşatma altına aldı ve yaklaşık yüz yetmiş bin sivil kentte mahsur kalmıştı. Onların tahliyesi için çalışma devam ediyor ki yaklaşık otuz Türk vatandaşı da kentte, onların tahliyesi için de halen Dışişleri Bakanlığı'nın bir çalışma yürüttüğünü ifade edelim. Özellikle özetlemek gerekirse son iki günde Buça ve İrpin'deydik.
Evet.
Sıcak çatışmaların yaşandığı noktaydı burası. Bu hat üzerinde artık nispeten sakin olduğunu belirtebiliriz ancak halen ülkenin doğusu ve güneyinde çatışmalar devam ediyor.
Hasan, e, şimdi senin tabii ki sizin tanıklıklarınız, aktardığın son derece önemli. E, sürekli işte Moskova'dan yok bunlar mizansendir, şöyle oldu, böyle oldu falan gibi açıklamalar e, geldi. E, siz o trajedinin değil mi içindeydiniz. Yani e, yok efendim oradaki cansız bedenlerin yanında e, kan yok, bunlar düzmece falan diyor. Tam olarak sen ne gördün e, o noktada? Bir kez daha bir altını çizer misin? Yani çünkü aktarılan görüntülerde sen bunların içindesin, siz e, ekip olarak içindesiniz. Yani aktarılan görüntülerde sokaklarda, caddelerin kenarlarında, binaların içinde e, elleri arkadan e, bağlanmış e, cansız bedenler var. E, olan budur değil mi? Yani bir kez daha sana soruyorum. Sen gördün çünkü siz gördünüz orayı.
Sayın Tezel, gördüklerimizin tamamı sivildi e, ve e, hani burada belki ne derece anlatmak doğru olur ve e, veya kelimeleri özenle seçmek gerekiyor, ancak gördüğümüzün tamamı sivildi. Birçoğunun zaten arkası eller, eller arkasından bağlıydı ki e, güvenlik gerekçesiyle o noktayı bize almamışlardı. Ancak e, bugün zaten dünden itibaren cenazeler gömülmeye başlandı, ancak birçoğu zaten sivildi. Zaten savaşın başlamasıyla birlikte e, hem Buça hem İrpin büyük ölçüde boşaltılmıştı. E, dün Buça'ya girdiğimizde kentte çok az sayıda e, sivil kalmıştı ki onlar da zaten altmış ile yetmiş yaş üzeri e, vatandaşlardı, sivillerdi. Ancak dediğimiz gibi kentte kalan az sayıda insan vardı, ancak e, gördüğümüz manzara, yani e, kan izlerini e, yani ne derece anlatmak doğru ancak e, gördük yani hani e, tüm gerçekliğiyle gördük. Az önce bisikletli bir e, orta yaşlı e, insanı anlattım. E, hemen şehrin girişindeki e, az önce gelirken, yayın yaptığımız noktaya gelirken cenazesinin kaldırıldığını da gördük. E, sabah tekrar e, Buça hattına ilerlerken cenazesi halen e, yerdeydi. Günlerdir yerdeydi zaten. E, biraz önce de yayın yaptığımız bu noktaya geldiğimizde e, cenazesini almışlardı. Muhtemelen defnedeceklerdir, ancak e, gördüğümüz maalesef acı bir tablo. E, az önce de altını çizdim. Kelimeleri özenle seçmeye çalışıyorum. E, çünkü buraya gelmeden önce toplu mezarlığı da gördük. Bir kilisenin bahçesine e, onlarca sivil aynı anda defnedilmiş durumda.
Hasan Uylaş, Ümit Anar, teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Buça'daydı ekibimiz. Gördüklerini aktardı. Yani Moskova'dan gelen bilgilerde olduğu gibi açıklamalarda. E, efendim bunlar düzenek. Orada aslında yok. Yere birilerini koymuşlar. Onlar kıpırdıyormuş. Kenarında da kan yokmuş falan gibi bir durum yok. Maalesef bir fiil ekibimizin de bütün dünya basını gibi tanık olduğu o dehşeti e, Hasan Uylaş, Ümit Anar bizimle paylaştı. Değerli konuklarımıza hemen hoş geldiniz demek istiyorum. ASAM uzmanı Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Eray Güçler stüdyomuza. Sayın Güçler, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Ve Türkiye Emekli Subaylar Derneği TESUD Genel Başkanı, Emekli Hava Pilot Korgeneral Doktor Erdoğan Karakuş. Sayın Karakuş, siz de hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ee, efendim şimdi hem Türkiye'nin hem dünyadaki manşetleri aktaracağız. Sonra da Sayın Karakuş sizin e, değerlendirmeniz, çünkü Srebrenica, o nokta, orada yaşananlar, hep bunun altını çizmiştiniz. Belli ki benzer bir e, maalesef e, bir trajediyle karşı karşıyayız. Ama önce Türkiye'nin tepkilerini ve bir dünya basınına bir bakalım. Dünya nasıl görmüş bunu? Türkiye'nin Kiev Büyükelçiliği katliam hakkında açıklama yaptı. Bağımsız soruşturma açılmasını istiyor Türkiye. Açıklamada katliam görüntüleri dehşet verici. Dost Ukrayna halkının acısını yürekten paylaşıyoruz. Masum sivillerin hedef alınması asla kabul edilemez denildi. Türkiye'nin Kiev Büyükelçiliği sorumluların tespit edilmesi temel beklentimizdir. Türkiye, insanlık adına utanç verici bu tür sahnelerin son bulması ve bir an önce barış sağlanması için çalışmaya devam edecektir ifadelerini kullandı.
Dünya basını bugün Buça'dan o görüntülerle, manşetlerinde o görüntülerle ve soykırım olarak tanıyarak bugün Buça'yı değerlendirdi. Hemen bakalım o manşetlere. Amerikan basını görüyorsunuz, New York Times gazetesi manşetten duyurdu. Dünyanın geriye kalan olduğu gibi Ukrayna Rus askerlerini savaş suçlarıyla itham ediyor başlığını attı. Washington Post'a geçelim. Washington Post'ta Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın sözlerini manşete taşıyıp Zelenski Rus, Rus işgalini soykırım olarak tanımlıyor dedi. Ve Wall Street Journal gelişmeyi vahşet haberleri infial yarattı ifadesiyle manşetine taşıdı. İngiltere basınında The Guardian gazetesinin sürmanşetinde Buça'da dehşet, Rusya sivilleri işkence edip öldürmekle suçlanıyor ifadesine yer verildi. Metro gazetesi ise Putin'in savaş suçu utancı, DAEŞ'tan daha kötü manşetini attı. The Daily Mirror'a döndüğümüzde gazete Buça'da yaşananlar için soykırım tanımlaması yaptı. Alman basınında Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesi Kiev yakınlarında dehşet başlığını kullandı. Fransız basınında Liberasyon ise yaşananları tek cümlede toplayarak tek kelimeyle özetledi. Barbarlık manşetini attı.